Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yepyeni bir PES iki bin yirmi bir mobil videosu ile karşınızdayım. Ee, evet bugün arkadaşlar yan hesaptayız. Yan hesaptan top açılımı yapacağız. Yani baştan baş yani, e, yeni yan hesap açtım. Yan hesabımızda girdim bir. Şöyle bir bakalım neler var diye. Potw'u yan hesaptan açacağız. Şu etkinlikleri de yapalım. Evet, kaleciden açtım arkadaşlar. Yan hesapta da kadro kötüydü. Biraz daha yan hesabın kadrosunu iyileştirelim. Evet, Vivano gel- geldi arkadaşlar kaleci olarak. Ee, burada hediyeler vardı. Daha hediyelerin hiçbirini açmadık. Potw'dan da top açılımı yapacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle şu hediyeleri hızlıca açalım arkadaşlar. Bruno Fernandes falan var. Onları açalım. Onlar tabii kilit oyuncumuz bizlerin. Yani bizim kilit oyuncumuz. Ee, bu arada pazartesi günü Bayern Münih, ee, bir de Schalke Kulüp Selection'ları gelecek arkadaşlar. Onlardan da top açılımı yapacağız. Ee, sadece Bayern Münih'ten top açılımı yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, bu arada abone sayımız on bir olmuş arkadaşlar. Destekleriniz için cidden çok teşekkür ederim. İnşallah daha da iyi yerlere geliriz arkadaşlar. Evet, şöyle oyuncuları hızlıca alalım. Boateng'i de alalım. Evet, aldık Boateng'i de. Ee, Hector Bellerin varmış. Hector Bellerin'i de alalım arkadaşlar. Evet, aldık Hector Bellerin'i de. Ee, Falcao var. Falcao'yu alalım şimdi. Neyse, alalım be hadi. Falcao'yu da alalım. Evet, MyClub amblem çıktı. Türkiye'ye gidiyoruz. Şu güzelliğe bakın be arkadaşlar. Renklerine kurban be. Evet, şimdi Galatasaray'dan Falcao'yu aldık. Yani Muslera gelse Falcao yerine daha da iyi olurdu. Ee, şimdi bu aldığımız oyuncuları kadroya yerleştirelim arkadaşlar. Ondan sonra MyClub paralı, paralarını da alıp Player of the Week'ten top açılımı yapalım. Ee, ben burayı keser miyim? Yok, kesmem. Neyse, koyalım hemen. Evet, Dybala'yı sol açığa koyduk. Bruno Fernandes'i göbeğe koyduk. E, Falcao'yu S F'ye koyduk. Sağ beke Hector Bellerin'i, Messi'yi de oraya koyduk. Kaleciyi de yerleştirelim. Tamamdır. Evet, şimdi başarılardan MyClub paraları var arkadaşlar. MyClub paralarını da alalım şimdi. Evet, şöyle hemen al diyelim. Tamamdır. Tamamlanan eğitimlerden alalım direkt. Şöyle MyClub paralarını alalım hemen.
Evet, şöyle alalım hemen. iki yüz on Minecraft parası oldu. iki yüz yirmi. Yani bu Minecraft paralarını almak da çok zevk veriyor insana. <laughs> Yani yanlış anlamayın da. Minecraft parası almak bir güzel oluyor ya. Hoş oluyor. Evet. Player of the Week'ten Mbabbe gelirse ilk toptan bırakırım arkadaşlar ben top açmayı. Bunu da söyleyeyim yani. Evet, şimdi üç yüz MyClub parasını aldık. Şöyle sözleşme diyelim, temsilci diyelim. Özel diyelim. Evet, Player of the Week kimler var biliyorsunuz zaten. E, İliçic var. İliçic doksan altı oluyor, o da çok iyi. Ama bizim hedefimiz tabii ki de Mbabbe. İlk topu açtık. MyClub amblemi çıkıyor. Fransa. İlk toptan Fransa. İlk toptan Fransa. Mbabbe mi? <coughs> Çay içiyordum, boğazımda kaldı. Mbabbe geldi. Mbabbe geldi. Aman ya Rabbi. İlk toptan Mbabbe. Yan hesaba Mbappe'yi düşürdük arkadaşlar. Keşke ana hesaba da çıksaydı. Ama yan hesaba kısmetmiş. Oo, doksan dokuz Mbabbe. Açsam mı başka acaba Player of the Week'ten? Yani MyClub paraları da çok değerli. İliçic var orada güzel oyuncu olarak. Ama MyClub paraları da değerli. Açayım mı acaba? Neyse açmayayım ya. Vazgeçtim. Bir de boşuna boşuna gider. Moralim bozulur. Evet, açmayacağım arkadaşlar başka Player of the Week'ten. Evet, şöyle hemen takım menüsü diyelim. Takım yönetimi diyelim yani. Mbappe'mizi kadroya koyalım. Aman yarabbi. Uy, ne de yakıştı öyle. Aman yarabbi. Mbabbe. Yan hesapta antrenör olmadığı için hemen oyuncuları fullleyemedim arkadaşlar. Tabi yan hesaptan da videolar gelir arkadaşlar yani. Top açalım filan. Evet, yan hesabımızın son hali bu oldu. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.